Merhabalar değerli dostlar. Yine birbirinden güzel ürünlerle sizlerle olacağız. Videonun başında söylemek istiyorum. Hem bilgilendirme hem de genel sohbet tarzında bir videomuz olacak sevgili dostlar. Çünkü bu tarz ürünler her zaman denk gelmediği için ben biliyorsunuz sizlerle paylaşmak istiyorum. Sorularınız olursa da bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sevgili dostlar, çok güzel ürünlerimiz var. Bu videodan sonra da başka bir kehribar videosu çekmeyi planlıyorum. Dostlar, eski sıkma nedir ya da piyasada Osmanlı sıkma olarak tabir edilen malzeme nedir? Bunları daha önce konuşmuştuk. Kendimizi tekrar edersek her video daha uzun olmaya başlıyor. O yüzden şu an sadece bu video ile ilgili konuşmak istiyorum. Sevgili dostlar, burada çok güzel tesbihlerimiz var. Bu tesbihlerin nasıl olduğunu, fiyatının 3 aşağı 5 yukarı nasıl belirlendiğini, hangi faktörlerin belirlediğinden bahsedeceğim sizlere. Sıkmada fiyatı etkileyen faktörler adı altında konuşursak şöyle ki, başta ölçüsü, boyu, rengi, ustası, modeli, damar yapısı dediğimiz şey, yani damarı içerisindeki helezon damar mı yoksa rüzgar gülü mü yoksa damarsız mı, işte yan damar mı, ters damar mı, kılcal damar mı vesaire gibi. Şimdi dostlar, şu an evet tam kadrajda olan tesbihlerimizin tamamı sıkma kehribardır. Bu tesbihlerimiz çok kıymetli tesbihlerdir dostlar. Hepsi eski tesbihtir. Tekrar belirtiyorum ama bizim hemen geliyorum bir taneyle göstereceğim. Sıfır yapı dediğimiz ya da sıfır yapı dediğimiz ya da tıraşlı dediğimiz malzemelerin nasıl ve nelerden yapıldığına örnek göstereceğim sizlere. Daha iyi anlayabilmeniz için. Dostlar, şimdi burada hem vişne dediğimiz tesbihler var. Bu şekilde. Orijinal vişne dediğimiz eski haliyle olan tesbihlerimiz var. Hem de tıraşlı dediğimiz, hem de sıfır yapı dediğimiz, hem de kolye dizayn dediğimiz tesbihlerimiz var. Mesela bunlar orijinal vişne dediğimiz, dönem işi dediğimiz tesbihler sevgili dostlar. Eski, bunu anlatmaya gerek yok. Yani eski dediğimiz tesbihler bunlar. Bunlarda baktığımız kriterleri hemen hızlı geçeceğim. Çünkü gerçekten videolar çok uzuyor. Dostlar, bunu etkileyen fiyat faktörlerini şöyle ana hatlarıyla söyleyeceğim.
Ustası bilinebiliyorsa, tahmin edilebiliyorsa, hamuru, modeli, yapısı ve ürünün kondisyonu tek parça olup olmamayışı, yani karışık olup olmamayışı. Mesela şöyle baktığımızda tesbih, gördüğünüz tespihin imame formu gayet hoş. Buna bir usta söylemek çok zor. Onu bilemeyiz. Eski dönemde yapılmış. Bakın görebiliyor musunuz şu an kamerada? Şöyle ışığı biraz kısacağım. Evet. Şimdi görebiliyorsunuz. Bakın dostlar, burada imame mesela meme vermiş. Eski Osmanlı bir tespihimiz. Delikler 10 üzerinden 7, 6 diyebileceğim bir delikler. Yani daha kötüleri yok mu? Var tabii ki. Ben sadece hani ürünü sınıflandırmak için söylüyorum. Karışığı var ama uyumlu dediğimiz bir model mesela. İşte burada gramaj giriyor işin içine. Bu model mesela modelli tesbihler olarak geçer. Genelde kesme ve kapsül olduğu için yuvarlak ve benzeri modeller daha kıymetlidir mesela. Fiyat söylemeyeceğim değerli dostlar. Çünkü burası fiyat belirleme yeri değil. Gördüğünüz üzere gayet hoş, gayet güzel bir tespih. Damarına nasıl bakarız? Damarına da böyle ışık tutarak bakabiliriz dostlar. Helezon rüzgar gülü dediğimiz damar yapısına sahip gayet güzel damar yapısı var. Kıymetli bir damar yapısıdır sevgili dostlar. Kıymetli bir damar yapısıdır. Osmanlı'da en sevilen, en çok kabul gören damar yapısı helezon rüzgar gülü dediğimiz olay. Sevgili dostlar, bu malzemeyi nasıl anlarız? Bu malzeme işte nedir, ne değil? Bunları konuşmayacağım dediğim gibi. Bunları diğer videolarda çok konuştuk. Mesela dönem işi yine bir Osmanlı sıkma tespihimiz. Mişmişi renk dediğimiz, bu tıraşlı değildir kesinlikle. Kendi orijinal rengi budur. Benim de en sevdiğim renklerdendir mişmişi. Şöyle imamesine bakıyoruz. Mesela imamesi bu ürünün damarlı, kendi habbeleri damarsız. Bu imame bu tespihin değil, sonradan takılmış bir ürün. Hızlı geçiyorum. Mesela bu tespihimin imamesi yok. Bu ayarladığım büyük bir Osmanlı sıkma taneden bu tespihimize güzel bir imame yapılacak ve şöyle dizayn dediğimiz şekle gelecek bu tespihimiz. Gayet güzel damar yapısına sahip. Yine aynı şekilde bakıyoruz sevgili dostlar, ışık tutarak. Şimdi kamerayı yakınlaştırıp tekrar uzaklaştırmak istemiyorum ama sizlerin de daha iyi görmesini istediğim için. Evet. Şöyle gösteriyorum. Bu şekilde bakıyoruz. Mesela buna uyumlu bir habbe ayarladık. Yine benzer damar yapısında olan buna imame yapılacak sevgili dostlar. Burada hazır yapılmış bir tespihimiz var. Şöyle gösteriyorum. Yine çok güzel bir renge sahip. Ön arka delikler havşalı. Havşa dediğimiz ön deliğin büyük, arka deliğin geniş olması. Bunlar hem kolyede olabiliyor hem tespihlerde de olabiliyor sevgili dostlar.
Burada en çok değinmek <laughs> istediğim ürün bu. Mesela bu kondisyon olarak 10 üzerinden 10 diyebileceğim bir tespih. Yani biraz önceki şu tespihle kıyasladığımızda dostlar bu 10 üzerinden 10 diyebileceğimiz bir tespih. Neden? Mesela hemen altına bakıyoruz sevgili dostlar. Bu ürün kullanılmış. Bazen kullanılmasa da olur ama kullanıldığı için meme yapmış. İmame gördüğünüz üzere. Şöyle daha net gösteriyorum. Diğer tespihimizde ise bu neredeyse hiç yok. Deliklere baktığımız zaman hemen şöyle onları da göstereceğim. Yani bunları tek tek göstermek istiyorum çünkü fotoğraftan ya da videodan erişmeniz çok zor. Bakın sevgili dostlar, arasındaki delik farkı, delik yapısı şöyle daha iyi görünür diye tahmin ediyorum. Bakın delik ne kadar fark ediyor. Bu eski tespihlerde çok önemli bir unsur. Hamur zaten bunun da aynı şekilde helezon rüzgar gülü dediğimiz hamur. Hamuru çok kıymetli. Model uçlu yuvarlak olduğu için, basık yuvarlak, uçlu yuvarlak olduğu için çok kıymetli. Bir de baktığınızda şu gördüğünüz ip delikleri farkı çok önemli sevgili dostlar. Yani tespihe baktığınızda içiniz atıyor. Niye? Bir tane karışığı yok. Bir tane eklemesi yok. İmame muazzam. Taneler muazzam. Delikler gerçekten harika. Hiçbir sorun yok. Mesela 10 üzerinden 10 olduğu zaman fiyat da tabii ki değişebiliyor. Yani bir Osmanlı sıkma ya da bir eski tespihin fiyatını etkileyen tek bir unsur yok. Bunu söylemek için aslında amacım bu videoyu çekmek. Bunların hepsi etken sevgili dostlar. Şimdi bu iki tespihimizi tekrar kaldırdık. Sıfır yapı dediğimiz mevzu. Elimde görmüş olduğunuz büyük sıkma tanelerden kumpaslayarak ustalar tarafından bu tanelerin kesilerek, ölçülendirilerek, şekil verilerek yapıldığı tespihlerin adına sıfır yapı tespihler diyoruz. Bunlara örnekte bu tespihler mesela böyle bir habbe kesilerek bu tespih çıktı. Örnek veriyorum. İşte bu tespih çıktı. Örnek veriyorum. Bunlar sıfır tespihtir. Sıfır yapı dediğimiz mevzu budur sevgili dostlar. Bu eski mesela kolyeden ya da 99'luk tespihlerden bozularak yapılan ürünler. Yine vişneye baktığımız unsurların benzerleri etken bunda da. Bunlar genelde gramla satılmaz. El boyu oldukları için genelde ürünün düzgünlüğüne, kalitesine göre fiyat farkı, fiyat oluşur. Bu da mesela yine bir dizayn ama mesela delikler gördüğünüz gibi 10 üzerinden 10, taneler 10 üzerinden 10. Bir adet sıfır yapı imame yapılmış. Mesela şöyle gösteriyorum. Gayet güzel, hoş bir ürün sevgili dostlar.
Dediğim gibi sıfır yapı dediğimiz mevzuyu da az çok anlamışsınızdır. Bunu etkileyen faktörler içerisinde ya usta işçiliği her türlü her ürünü etkiliyor. Ama dediğim gibi bunları bir sac ayak olarak düşündüğünüzde hepsinin bir etkilediği unsur var. Usta, malzeme, renk, model, bir de tabii tutulan model olması, tutulmayan model olması da bunlara etki ediyor. Mesela bu Sinan Bülbül Usta'nın, bu Numan Çamurdaş Usta'nın sıfır yapısı, bu Semih Dinçer Usta'nın sıfır yapısı. Siz bunu beğenirsiniz, bunu alırsınız. Başka bir insan bunu beğenir alır. Bu tercih meselesi. Tıraşlı dediğimiz mevzuya gelirsek sevgili dostlar, tıraşlı elimizde şu kadar bir ürün var. Diyelim ki böyle bir boncuklar var. Bunların ölçü farkları var ama diyelim ki hamurlar aynı ya da tam tersi şöyle bir tespihiniz var dedik, çok güzel ama imame yok. Boyu da büyük olduğu için bunu tıraşlayıp kullanmak istiyorsunuz. Söylediklerime eklemeler olabilir. Değerli dostlar, her şeyi aynı anda söylemem pek mümkün değil. O yüzden ben şimdi hem düşünüp hem söylüyorum. Bir metinle çıkmıyorum çünkü videolara. Bu tanelerin dış yüzeyinin alınarak, yani şu şekilde dış yüzeyinin alınarak dostlar yapıldığı tesbihlere tıraşlı tesbihler diyoruz. Tıraşlı tesbihlerimize örnekte mesela bu bir tıraşlı tesbih. Daha önceden tıraşlanmış fakat renk almış. Rengini net göstermek. Şu ışıkta emin olamadığım için tekrar açıp kapatacağım. Evet, mesela daha önce tıraşlanmış, sonrasında renk almış bir tesbih. Bu ondan daha yeni tıraşlanmış bir tesbih. Yine bunları etkileyen unsurlar aynı unsurlar sevgili dostlar. Ustası, hamuru, deliği, tek parça olması, yapıldığı malzemesi, her şey fiyata etki eden faktörler. Bu da mesela helezon rüzgar gülü dediğimiz bir hamur. Bu mesela karışığı olan bir hamur. Tabii fiyat farkı uçurum bazlı olabiliyor. Bu tespihin 3'te 1 fiyatına olabiliyor karışık olan tesbihler dostlar. Burada yine el boy tıraşlanmış bir ürünümüz var. Şöyle görüyorsunuz. Yine helezon rüzgar gülü mesela Onur Kaşkaya Usta'nın yine tıraşladığı bir tesbih. Sadece kolye yapılıp ya da taneler kullanılıp üzerine imame takılıp bazı ustalar tarafından boyanarak eski görüntüsü veriliyor. Mesela bunlar da var. Mesela daha yeni tıraşlanıp gelen tespihimiz tahmini 3-4 gün önce tıraşlandı. Renk farkını görebiliyorsunuz. Bu renkten bu renge dostlar. Bu renkten de bu renge geliyor tespihimiz, tıraşlı tespihlerimiz. Aynı renk alma olayı sıfır yapılar içinde geçerli. Bu renk oluyor, sonra bu renge geliyor, sonra geldiği renkler bu renkler sevgili dostlar.
Aklıma geldikçe bahsediyorum konudan. Dediğim gibi bazı modellerin fiyatı farklıdır. Bazı renklerin fiyatı farklıdır. Yani her tespihe şu şu paradır diyemeyiz. O yanıltıcı olur. Ben sadece dediğim gibi amacım burada sizlere ürün göstermek. Mesela kondisyonu zayıf 2 adet tespihimiz var. Diyelim ki bu örnek veriyorum 5 paraysa bu 7 para ediyor. Neden? Bu pembe hamur dediğimiz bir sıkma. Nadir çıktığı için mesela pembe hamur daha çok para edebiliyor. Bu normal bir tespih. Aynı kondisyonda hemen hemen ikisi de gibi. Sevgili dostlar, yine vaktim oldukça sizler için videolar çekeceğim. Damla kehribarla ilgili birkaç video hazırladım. Onları da sizlerle buluşturacağım nasip olursa. Dediğim gibi burada amaç ürün görmek, ürün göstermek, bir şeylerin fiyatını belirlemek değil. Yani şimdi şu tespih bir başkasının eline geçtiğinde tek parça diye satılabiliyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. En doğru biziz, bizden başka kimseden ürün almayın değil mesele. Mesele ürün göstermek, fayda sağlamak, bir nevi amme hizmeti diyebilirim buna değerli dostlar. Neden her tespihi çekemiyoruz? Şimdi bunlar ben bir iki gece önce aldım. Hemen dedim video çekmeliyim çünkü ürün satışı yaptığımız için satılıyor ve video çekemediğimiz zaman ben de üzülüyorum. Paylaşamadığım çok tespih oldu. Çok güzel tespihler geçti gitti tezgahımızdan. Allah sahiplerine hayır getirsin. Ama dediğim gibi elimden geldiğince, fırsat olduğunca sizlerle ürünleri tanıtmak istiyorum. Bu yeni yapılan bir sıkma değil. Bunu ben şimdi tornada oturup yapamam. Burada görmüş olduğunuz hiçbir tespihin ikincisini göremiyorsunuz değerli dostlar. Eski tespihin olayı bu. Yani şu tespihin bir ikincisi olmaz. Bunların hepsi parmak izi gibidir eski tespihlerin. Bir ikincisi olmaz. Burada şunu konuşmuyoruz. Bu tespihler bu paraları eder mi? İşte bu ürünler bu. Bunlar farklı şeylerin konuları. Bunlar bizim işimiz değil. Bizim işimiz burada ürün göstermek. Herkesin parası kendi için kıymetli. Herkesin ürünü de kendi için kıymetli. Biz bunları alıyoruz. Müşterilerimiz alıyor. Dostlarımız alıyor. Bu farklı bir konu yani. Şimdi oraya hiç girmek istemiyorum. Çünkü ben ne zaman böyle bir video çeksem altına ya bir tespihe o kadar para verilir mi? Ya bunlar gerçekten bize hiçbir fayda sağlamayacak muhabbetler sevgili dostlar. Tercih meselesidir. Bugün amaç araba almaksa bir Şahin'e de binebilirsiniz. Ama gidip Mercedes BMW'ye para veriyorsunuz. Bu farklı bir şey yani, zevkler ve renkler tartışılmaz. O yüzden bu noktaya hiç girmek istemiyorum. Neden? Çok kısa bunu da söyleyeyim. Ben bu tespihi örnek veriyorum. 5 sene önce 1500 dolara satmışım. Bugün sattığım kişiden 2000 dolara geri alıyorum. Ya bunun bana kimse <laughs> anlatmasına gerek yok. Biz bizzat yaşadığımız için bu konuları. Örnek veriyorum, ben bundan 4-5 yıl önce bu ustanın tesbihlerinin gramını işte 120 TL'ye alıyordum, 110 TL'ye alıyordum. Şimdi bu ustadan çıkış fiyatı bu tesbihlerin 2000 TL. Yani bunu artık kimsenin anlatmasına gerek yok. Yok bitmiyor mu, yok eksilmiyor mu? Dediğim gibi o konular çok başka videoların konuları. Ben bugün burada sadece dilim döndüğünce, elimden geldiğince elimdeki ürünleri sizlerle örnek olsun diye tanıtmak istedim ve bildiğim kısıtlı bilgiyi sizlere aktarmak istedim. Sevgili dostlar, sürçülisan olduysa affola. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın dostlar.